Şimdi. Kasım ki namı diğer teşrin-i sanidir. 12'de bir, 11'incidir. Yapraklar döner yeşilden sarıya, hani düşer ya dallardan toprağa, ömür demektir o, ölümü anlatır, sonu olduğunu yaşamanın. Artık zamanı gelmedi mi sonlu olduğunu ömrün farkına varmanın? Diyorsun ki şu fani dünyada kahrediyor beni onsuzluk. Hani ölümlü olmasaydı dünya, sonsuz olsaydı zamanımız daha uzun konuşurduk. Sözün kısası şu ki şimdi seven sevdi, kârda. Sevilen kıymet bildi, bilmedi. Kimin umurunda? Kasım ki teşrin-i sanidir şimdi. Farkındalık büyük servet. Divane misin ki farkında olmayasın? Dün geçti, yarın muamma. Hakikat şimdi. Hakikat şimdi.